Herkese merhaba. İndirgenmiş nakit akımları eğitim serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videomda serbest nakit akımlarının hesaplanmasını anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videoda e, anlatım kısmının bir parçasıydı. İkinci adım olarak serbest nakit akımlarının öngörülmesini konuşmuştuk. E, burada basit bir formülü slide üzerinden göstermiştim. Şimdi bu hesaplamanın bir şirket için nasıl yapılması yapılabileceğini anlatmaya çalışacağım. Tabii bu öngörü şeklinde olacak. Yani burada kesin olarak bir firmanın serbest nakit akımını hesapladığımı iddia etmiyorum. E, kesin hesaplamalar için daha farklı detay kalemlere de ihtiyaç var. Ama burada firmanın genel performansını ortaya koyabilecek tüm kalemleri inceleyen literatürde olan bir formülü kullanacağız. Ancak kesin hesaplamalar için daha küçük kalemleri de göz önüne almak lazım. Örneğin peşin ödenmiş giderler, e, karşılıkların değişimi gibi e, durumları da göz önüne almak lazım ama burada onlar e, özellikle büyük firmalar için çok büyük kalemler olmadığı için yaklaşık olarak bir firmanın serbest nakit akımını bu formülle, bu yöntemle hesaplayabileceğimizi söyleyebilirim. Şimdi e, bu hesaplamaları yapabilmek için bir Excel sayfası oluşturdum. Basitçe ihtiyacımız olan kalemleri burada belirttim ve formülün parçası olan kalemleri de farklı renkte boyadım. E, bu çalışmayı iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir yılları için yapacağız. Gerçek bir şirketin verileri üzerinden giderek çalışmayı yapabiliriz. Ben bu çalışma için Deva şirketinin Deva şirketini seçtim ve Deva şirketinin verilerine ulaşmak için de kamuoyu aydınlatma platformundan en güncel finansal tablosunu indirdim. Ancak burada gördüğünüz gibi sadece iki bin yirmi ve yirmi bir verilerine ihtiyaç, e, verileri verilmiş. Bizim e, dört farklı seneye ihtiyacımız olduğu için daha farklı kaynakları kullanmamız gerekiyor. Bu farklı kaynaklardan birincisi e, ücretsiz olarak ulaşabileceğiniz İş Yatırım sitesi. E, burada mali tablolar kısmında ilgilendiğiniz şirketin tarihsel verilerine ulaşabilirsiniz. Ve diğer bir kaynakta analiz yüz bir nokta com. Bu site benim de ortaklığım olduğu olan bir site. E, burada da ulaşabilirsiniz. Ama burada bir kopyalama problemi var. E, ben ilgili satırı seçtiğim zaman tüm sayfa boyanıyor. Dolayısıyla copy paste işlemlerini tam olarak yapamıyorum. Dolayısıyla Deva şirketini e, kalemlerini İş Yatırım'dan alarak çalışmayı yapacağım. Evet, Excel'i açalım ve verileri kopyalamaya başlayalım. En son olarak da serbest nakit akımları hesaplayacağız. Şimdi satışlarla başlayalım. Satışlar gelir tablosu kalemi, aşağıya iniyoruz. Burada satış gelirlerini bulabiliriz. Evet, maliyetlere de ihtiyacımız var. Brüt karı hesaplamak için. Brüt kar bu ikisinin arasındaki fark ama genellikle zaten hesaplanmış şekilde gelir tablosunda veriliyor. Faaliyet giderlerini toplamamız lazım. Faaliyet giderlerini bulduktan sonra da faaliyet karına ulaşacağız. Faaliyet giderleri, pazarlama, satış, dağıtım giderleri, genel yönetim giderleri, ve Ar Ge giderlerinden oluşuyor. Bu üç kalemin toplamı da faaliyet gideri olarak isimlendiriliyor. Evet, sürükleyerek diğer seneler içinde faaliyet giderlerini bulmuş olacağız. Faaliyet karı da brüt karla faaliyet giderleri arasındaki fark. Birisi eksi yönlü olduğu için bunları toplayabiliriz. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk beş milyon gerçekleşti. Diğer seneler için sürükleyebiliriz. Böylece faaliyet karını bulmuş olduk. E, iş yatırımın bir avantajı var. Burada net faaliyet kar zarar kalemi aslında tam olarak bunları veriyor. Görüyorsunuz. iki yüz kırk beş milyonla başlayıp sekiz yüz on beş milyonla bitiyor. Burada da aynı değerleri hesaplamış bulunuyoruz. Ama nasıl hesaplandığını da burada, e, gö-, anlamış olduk. Evet, diğer bir kalem vergi. Vergilere gelelim. Sürdürülen faaliyetler, vergi geliri, gideri. Evet, vergiler genellikle neg-, negatif yönlü oluyor. Ancak burada Deva şirketinde pozitif yönlü vergi görüyoruz. Yani vergi geliri olmuş. Ee, özellikle Ar Ge harcaması, yatırım teşviği gibi kalemler nedeniyle bazı firmalar vergi, e, geliri sağlayabiliyor. Deva'da son üç yıldır vergi geliri sağlayan firmalardan olmuş. Evet, amortismanlara ihtiyacımız var. Amortismanlar nakit akış tablosunun bir parçası ama bu dipnotlarda da bulabilirsiniz. Evet, diğer bir kalemimiz sermaye harcamaları. Bu iş yatırımda yine sabit sermaye yatırımlarıyla isimlendiriliyor. Bunu direkt kop-, buradan kopyalayabilirsiniz. Bu da firmanın, e, nakit akış tablosundan aslında bulunabilir. Bunu bir göstereyim. Burada nakit akış tablosunu görebilirsiniz. İşletme faaliyetleriyle başlıyor. Diğer sayfada yatırım faaliyetlerinden nakit akışları var. E, firma maddi ve maddi olmayan duran varlıkların satışından on sekiz milyon gelir elde etmiş ve alımından da beş yüz seksen bir milyon nakit kaybetmiş. Bu ikisinin toplamı aslında sabit sermaye yatırımı olarak isimlendiriliyor. Yani beş yüz altmış iki milyon gibi bir nakit çıkışı olmuş. Yani önemli bir yatırım yapmış gözüküyor. Bu iki kalemi toplarsanız sabit sa-, sermaye yatırımlarını bulmuş oluruz. Diğer bir konu net işletme sermayesi. Bu alacak stok ve ticari borcun bir kombinasyonundan oluşuyor. E, bunu hesaplamak için de bilanço kısmına gitmemiz lazım. Görüyorsunuz ticari alacaklar dönen varlıklarda. Buraya kopyalayalım. Stoklar yine dönen varlıklarda. Ticari borçlarda kısa vadeli kaynaklarda burada bulabilirsiniz. Bunları kopyalayalım.
Evet, işletme sermayesi demek şu, yani alacaklar artarsa firma tahsilatını yapamayacak. Yani daha fazla nakiti, e, işletmeyi devam ettirmek için bağlayacak diyebiliriz. Stoklar için de aynı şey söz konusu. Satılmayan her stok işletmeye bir yük. Dolayısıyla artması çok iyi bir durum değil. E, ticari borç ise firmaya, e, finansman anlamında avantaj sağlayan bir şey. Henüz ücretini ödemediği bir malı vadeli alarak hemen satıp nakite çevirebilir. Dolayısıyla alacak ve stok işletmeye ilave finansman yükü getirirken ticari borçlar getirmiyor, avantaj yaratıyor. Dolayısıyla bu ticari borcu çıkartıyoruz. Böylece net işletme sermayesine ulaşmış oluyoruz. Bunları da sürüklersek tüm yıllar için hesaplamış olacağız. Evet, burada işletme sermayesi önemli bir konu ama ne kadar değiştiği daha önemli bir konu. Dolayısıyla net işletme sermayesi serbest nakit akımı formülünün önemli bir kalemi. Görüyorsunuz bu son maddede net işletme sermayesi değişimi. Ee, bu değişimi hesaplayabilmek için iki tane yıla ihtiyacımız var. İncelediğimiz yıl ve önceki yıl. Şimdi burada bakarsak iki bin on dokuz yılında yedi yüz seksen milyonmuş işletme sermayesi. Bir önceki yılda altı yüz doksan üçmüş. Bunu çıkartırsak ne kadar değiştiğini bulabiliriz. seksen yedi milyon T L değişmiş. Diğer yıllar için de hesaplamamızı yaparsak gördüğünüz gibi işletme sermayesi değişimi gitgide artan bir firma. Özellikle iki bin yirmi birde yaklaşık beş yüz milyona yakın bir işletme sermayesinde artış var. Firma finansmanda beş yüz milyona yakın bir kaynağa daha ihtiyaç duymuş diyebiliriz. Şimdi serbest nakit akım formülünü tüm bu kalemlere uygulayalım. Yan tarafta da görebilirsiniz. Faaliyet karı artı. Evet, tıklıyoruz. Artıyı seçtim. Vergiyi çıkartmamız lazım. Vergi normalde eksi yönlü ama burada artı yönlü olmuş. Yani burada toplayabiliriz. Amortismanlar yine eklenebilecek bir kalem. Sermaye harcamalarını çıkartmamız lazım. Ancak zaten eksi yönlü bir kalem olduğu için topluyoruz. Net işletme sermayesi değişimi burada hesaplamıştık. Net işletme sermayesi değişimi artı yönlü ama biz, e, çıkartmak istiyoruz. Dolayısıyla eksi dememiz lazım formülde. Böylece iki bin on dokuz yılı için serbest nakit akımını hesaplamış olduk. Bunu sürüklersek diğer yıllar için de serbest nakit akımlarını hesaplamış olacağız. Hemen hızlıca bakarsak iki bin on dokuzda yüz elli milyon serbest nakit akımı yaratılırken iki bin yirmide on üç milyona düşmüş, iki bin yirmi birde de yüz elli iki milyona negatif yönlü yüz elli iki milyonluk bir nakit akışı oluşmuş. Aslında bu firma ekstradan yüz elli iki milyona daha ihtiyaç duymuş diye, e, düşünebiliriz. Evet, bu videoda serbest nakit akımları nasıl hesaplanıyor onu anlatmaya çalışı-, çalıştım. Bir sonraki videoda bu dataları nasıl kullanacağız ve diğer adımlarda neler yapacağız onları anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.